Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan özel ve muhteşem videolarımızla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz. Başarılı, sevilen, sevdiğimiz muhteşem ikilinin aşk dolu, sevgi dolu karelerinden, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.